Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Psikoloji insanları çeşitli tiplere ayırır. Çeşitli psikolojik tipler çizer. İnsanlar hayata, kişilere, hadiselere, siyasete bakışlarını, düşünce tarzlarını, hareket tarzlarını, çalışma düzenini, bakış açısını, yaklaşım biçimini, değerlendirmelerini farklı farklı tarzlarda ortaya koyarlar. Dünya çapında bir ruhiyatçı yani psikolog, ıslahatçı, terbiye gerde olan Bediüzzaman Said Nursi, insan tiplerini psikolojiye göre şöyle tasnif eder. on iki, on iki grupta inceler ve onları şöyle tasnif eder. İnsanda müdebbiri galip ya akıl veya basardır. Tabiri diğerle ya efkar veya hissiyattır. Veyahut ya haktır veya kuvvettir. Veyahut ya hikmet veya hükümettir. Veyahut ya müyülat-ı kalbiyedir veya temayülat-ı akliyedir. Veyahut ya heva ve veya hüdadır. Yani bunları şimdi şöyle açabiliriz. Müdebbir-i galip şu demektir. Evvelden düşünüp işleri ona göre ayarlayan, her şeyin evvelden tedbirini görene müdebbir denir. Müdebbir-i galip üstün gelen. Yani baskın düşünce şudur. Yani ya akılla hareket eder baskın düşünce veya kalbi hareket eder, ya hissi hareket eder veya baskın düşünce veya duygusal hareket eder veya hükümete göre bakar hareket eder veya hikmete göre hareket eder vesaire. Şimdi bunların açılımını yapmaya çalışalım. Müdebbir-i galip üstün, baskın olan düşünce ve hareket tarzıdır. Bazıları insanları, birincisi akıl veya ne demişti? Müdebbir galip ya akıl veya basardır. Şimdi buradan başlayalım. Bazıları insanları, hadiseleri, siyaseti, iktidarı ya akıl, aklı veya gördüklerine göre değerlendirir. Karar verir. Akılla hareket etmek iyidir. Zira akıl edemiyor musunuz diye emreder, Kur'an'ın tavsiyesidir. Bazıları ise gördüklerine göre hareket ederler.
Halbuki veya bazıları görmediklerine inanmazlar. Gözlü tabaka bunlar. Halbuki göz yanılır. Güneşi bir tepsi gibi görürüz. Bir bardak suyun içindeki bulunan kaşığı kırık görürüz. Halbuki öyle değil. Eğer basarla hareket eder, gördü, gördüklerimize göre hareket edersek yanılabiliriz. İnsanlar da, olaylar da, hadiseler de, idareciler de, yöneticiler de böyledirler. Gördüklerimize göre değil veya onların sözlerine göre değil, onların arkasındaki bulunan esas saiki öğrenmek lazım. Yani psikolojik saiklerin neden böyle davranıyorlar, onu da ancak akılla görebilir, öğrenebiliriz. Mesela faraza tanıdığınız pulsuz, çulsuz, miskin birisi ertesi gün paralı, altında araba, krank tuvalet vesaire, elbisesi mükemmelle karşınıza çıksa bunu ya akılla veya gördüğümüze göre hareket edeceğiz. Böyle miskin, çulsuz, parasız bir adam bunu nereden aldı? Gördüğümüze göre aferin, bravo. Basara göre hareket edersek bayağı kendini düzeltmiş, ne kadar güzel bir vaziyet. Ama akla göre değerlendirirsek bunu nereden aldı, kim verdi veya nereden çaldı meseleleri ortaya çıkar. Akılla hareket etmek böyle bir şeydir. Basarla hareket etmek, sadece gördüklerimize inanmak ise bizi ne yapabilir? Yanlışa götürür, yanıltabilir. Veya fikirlerimizle veya duygularımızla karar veririz. Ya efkardır ya hissiyattır demişti. Ço- çocuğumuz yalvara yakara külli miktarda harçlık ister. Duygusal davranırsak istediğini veririz. Ama bu parayı verirsek hemen harcar, ya kaybeder, ya başkası gasp eder, ondan alır fikrini yürütüp sonucunu düşünürsek daha tedbirli davranmış oluruz. Veya hakka göre veya kuvvete göre hareket eder, sonuç almaya çalışırız. Mesela Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali radıyallahu anh, Selahaddin Eyyubi, Fatih Sultan Mehmet, Halife, padişah oldu ve güçlü idiler. Ama kendi aleyhlerinde de olsa haktan yana oldular. Hakka göre, doğruya göre hareket. Ve Müslümanlar hakka, doğruya, gerçeklere göre hareket ederler. Kendi makamlarına, mevkilerine göre Hissi olarak hareket etmezler. Nasıl bunlar padişahtır, halifedir, ondan sonra yöneticidir, idarecidir. Dolayısıyla onlara biz dokunamayız gibi bir anlayışa gidemeyiz. Ya hak veya kuvvete göre. Yani kim güçlüyse o haklıdır değil. Kim haklıysa o güçlüdür. İşte insanlar öyledir. Güçlü olandan yana olurlar. Bu parti iktidarda olması mı lazım, olmaması mı lazım? Hürriyetçi mi, demokrat mıdır? Onu ona göre değerlendirmiyor. Kim güçlüyse ne yaparsa yapsın, ee, diktatör olsun, müstebit olsun, zararlı şeyler yapsın vesaire, onun için önemli değil. Onun için güç önemlidir. Güçlü olan kuvvetlidir, kuvvetli olan, güçlü olan iktidardır ve bundan menfaatlenmek ve nemalanmak için ondan yana olurlar. Halbuki haktan yana olmalar lazım. Gerçekten onlar olması mı lazım diye düşünmesi gerekir. Hikmet ve hükümet için de şu misali verebiliriz. Ya hikmetten yanayız ya devletten. Yani bir meselenin getirisi götürüsünü, arka plan, planını düşünür, ölçer, biçer, tartarsak ve ona göre karar verirsek hikmetle hareket ederiz. Ama başka türlü iktidar, hükümet ne diyorsa hiç bunları araştırmadan tarz hikmetle hareket etmezsek ne yaparsa doğrudur, ne söylerse doğrudur. Hatta bazen onların yanlışlarını, hatalarını, büyük azim kusurlarını bile tevil eder, görmezlikten gelir ve onları haklı görürüz. Veya bunları aldırmadan devlet, rejim, iktidar ne düşünüyorsa, ne istiyorsa, ne dayatıyorsa aynen onu kabul ederiz, ondan yana oluruz. Halbuki siyasetin de kendine göre maslahatları var. Ehven işler takip eder kendine göre ve böylece büyük zulümlere sebebiyet verebilirler. Adaletsizlik ve haksızlıklara sebebiyet verebilirler. Hükümete göre karar verirse, hikmete göre karar verip, hikmete göre ona göre değerlendirmek, ona göre hatalarını, kusurlarını söylemek, ona göre kamuoyu oluşturmak gerekiyor. Eğer hükümete göre hareket edersen bu sefer onun yanlışlarına da ve yaptığı zulümlere de ortak olursun. Zalimlere meyletmiş olursun, zulmüne meyletmiş olursun ve böylece cehennem ateşinin dokunmasına sebep oluruz.
Ya kalbi hareket eder, ya kalptir demiştik veya akli hareket eder. Mesela ehli tarikat daha ziyade ve mutasavvıflar daha ziyade kalbini işletir. Ehli fen ve ilim ise sadece aklını işletir ve felsefeciler. Halbuki Bediüzzaman'ın ortaya koyduğu hakikat sistemi akli, hem kalp hem akıl hem his hem latifeler bütünüyle akıl kalbin kumandanlığında aklın ve bütün diğer his ve duyguların hareket etmesi. Yani ya arzulara göre ve diğer bir konu ya arzulara göre hareket edilir veya hüdaya göre. Yani bir şey yapmak istediğimizde ya nefsimizin duygu isteklerini, arzularımızın, arzu, heva ve istekler demektir kendimizin veya helal haramı düşünür, Allah rızasına göre hareket ederiz, hüdaya göre. Kur'an-ı Kerim doğru yol olan hak dine, İslamiyet'e göre hareket eder, karar veririz. Evet, sokakta yürürken ya hevamıza göre ya hüdamıza göre hareket ederiz. Ya haramlara bakarız ya bakmayız. Hevamıza göre hareket edersek haramlara bakarız. Hüdaya göre hareket edersek kendimizi haramlardan, harama bakmaktan sakındırırız. Mesela bir arkadaşımız iktidar partisinden yana olan babasına iktidarın yapmış olduğu yanlışları, eksikleri, hataları, kusurları söyledi ve bunları eleştirmemiz lazım geldiğini ve bu hatalara sahip çıkmamamız lazım geldiğini söyler. Kur'an'a göre hareket etmemiz lazım geldiğini söyler. Kur'an'ın ve sünnet-i seniyenin ortaya koyduğu ölçülere göre hareket etmemiz lazım geldiğini söyler. Hevasına göre hareket eden babası şöyle diyor, mütedeyyin halbuki, bırak şimdi Kur'an'ı, sünneti, biz bu işe bakalım. İşte ya hevaya ya hudaya göre, ya nefsine göre ya hikmete göre, ya hükümete göre karar vermek işte budur. İşte kimi zaman gördüklerimize, kimi zaman fikir yürüterek karar veririz. Kimi zaman duygusal davranır, kimi zaman hakperest, kimi zaman akli davranır, kimi zaman kuvvete göre davranır, kimi zaman hikmetle, ilimle, kimi zaman olaylara devletin veya iktidarın bakış açısına göre karar veririz. Kimi zaman kalbi işletir, hareket eder. Kimi zaman onu devreden çıkarır, nefsi hareket ederiz. Kimi zaman akli meyillerimiz hakimdir. Kimi zaman arzularımızla, nefsimizin göndermesini yönlendirmesiyle, kimi zaman hüdaya, yani Allah'ın rızasını esas alırız. Aslında Bediüzzaman müdebbir-i galip derken insanların psikolojik tiplerini tasnif ettiği söylenebilir. Ona göre insanlar on iki tipe ayrılır. Birinci tip, yani bu anlattıklarımızdan şu ortaya çıkıyor. Birinci tip akıl ön plandadır. Kişi ve hadiselere aklıyla ölçer, biçer ve karar verir. İkinci tip gözlü tabakadır. Gördüklerine göre hareket eder. Gözüyle görmedikçe inanmaz, inanmak istemez veya gözlemcidir. Olayları müşahede ederek, gözlemleyerek değerlendirir. Doğru da değerlendirebilir. Üçüncü tip fikir endeksli bir yapıdadır. Enine boyuna düşünerek, muhakeme ederek karar verir. Dördüncü tip duygusaldır. Hisleri nereye sürüklüyorsa ona göre davranır. Hissiyat davranır, duygusal davranır. Beşinci tip hakperesttir. Kaide, kanun ve prensiplere uyar. Hukuk içinde kalır. Kim haklıysa ondan yana olur, haksızdan yana olmaz. Hem kendi hakkını hem de başkasının hakkını aramakla mükellef olduğunu bilir. Altıncı tip veya ona göre hareket eder. Altıncı tip kuvvet güç endekslidir. Güçlü ise kuvve-i gadabiyesini vasat mertebesine çekmemişse gücüne dayanarak iş yapar veya zenginden, güçlüden, soyludan tarafı olur. Yedinci tip hikmetle hareket eder. Yani ölçülü, dengeli, faydalı ise bir işi ona göre faydalı ise en kısa, en hikmetli, en ölçülü, en dengeli, en güzel, en en kısa, en optimal, en zararsız, en menfaatli, en güzel şekil hikmet demektir. Buna göre hareket eder. En faydalı, en kısa, en rahat, en rantaplı yolu seçer. Sekizinci tip devlet iktidar yanlısıdır. Devlet ne derse, iktidar nasıl hareket ediyorsa o çizgiyi benimser ve takip eder. Başka hiçbir şey düşünmez, tartışmak, tartışmak da istemez. Yahu biz birbirimiz insan beşerdir, şaşar, hatalı olabilir.
Hatalarını muhakeme ederiz, gözlemleriz, mihenge vururuz, vurmamız lazım diye düşünmüyor. İnsanlar böyle olduğuna göre, beşer kusurlu olduğuna göre, beşer şaşar olduğuna göre, beşerden, insanlardan müteşekkil olan iktidarlar hata yapmaz mı? Ama işte bu tip insanlar devlet, iktidar yanlısı, ne derse ne yaparsa ona harfiyen uyar, hiçbir meseleyi araştırmaz, bakmaz. Dokuzuncu tip, kalbin sesini dinler, akıl ve kuvve-i müfekkiresini işletmez, baskın olan yani o. Tasavvuf ve tarikat yolunda girenler kalp ağırlıklı çalışırlar. Onuncu tip, akli temayüllerine göre hareket eder. Her şeyi akıl ve mantıkla halletme yoluna gider. Filozof veya kelamcılar gibi galibi müdebbir onlarda akıldır. Kalp işlemiyor anlamında değil ama galibi müdebbir, baskın şey, üstün olan ve hareket tarzı budur. On birinci tip arzularına uyar, nefsi istekleri doğrultusunda yaşar ve karar verir. On birinci tip. On ikinci tip hüda, yani Allah'ın rızasını arar, dine göre, Kur'an'a göre hareket eder, ihlasla hareket eder. Yani işinde daima yüce yaratıcının emirlerini ve nehirlerini nazara alarak hayatını düzenlemeye çalışır. Müdebbir akıl, efkar, hak, hikmet, hüda olup bunları cem edenler kamil insanlar, olgun insanlar, gerçek lider insanlardır. Onlar etkilenmez, etkilenirler. Eksi kutupta ise diğerleri yer alır. İşte burada kendimizi test edebiliriz. Acaba bizde müdebbiri galip hangisidir? Biz hangi tipe, psikolojik tipe giriyoruz? Bir başka sohbette buluşmak dileği ve ümidiyle.